Hepinize merhaba sayın aktüel takipçilerim. Evinizin ekonomik çocuğu BİM'in her hafta yenilenen çeyizlik ürünleri ayağınıza getirdim. Videoya geçmeden hemen önce kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Karşınızda tek fiyat plastik ürünler geliyor. 16 lira 90 kuruş Hobby Life'den geliyor. Casilda Home'dan 599 TL ütü masası. Kelebek kurutmalık 429 TL Casilda Home'dan geliyor. Okyanus Home'dan iki katlı siyah metal üçgen köşelik organizer 249 TL. Toz alma aparatı 59 TL. Tek fiyat fırça çeşitleri 24 lira 50 kuruş. Süngerli cam silecek 29 lira 50 kuruş. Çamaşır yıkama filesi bağlama ipli 19 lira 50 kuruş. Ayakkabı yıkama filesi 27 lira 50 kuruş. Fermuarlı ve farklı renk seçenekleriyle birlikte geliyor. Pedallı temizlik seti 199 TL, 14 litre haznesi ve 360 derece dönebilen temizleme haznesiyle birlikte. Saplı faraşlı fırça 55 TL. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 10 litre haznesi bulunan bu ürün 50 TL. Elektrikli süpürge Cyclone 2975 TL olan bu ürün 3 yıl garantisi bulunuyor. Mini saç kurutma makinesi Range 399 TL. Range'den 2 yıl garantili epilasyon aleti 249 TL. 849 TL'ye Fakir'den 2 yıl garantili dikey elektrikli süpürge geliyor. Geske 2 yıl garantili yüz temizleme fırçası 6'sı bir arada 2675 TL. Polo Smart'tan vag maşası 32 mm 399 TL, 2 yıl garantisi bulunuyor. 16 uçlu kulak temizleme seti 49 TL olarak geliyor. Gözaltı masaj aleti 99 TL, Polo Smart'tan geliyor, 2 yıl garantili. Polo Smart'tan Smart Dartı 329 TL. Şarj kablosu Type-C 59 TL. Şarj kablosu iOS 59 TL. Şarj kablosu Type-C Type-C 65 volt 59 TL. Şarj kablosu Type-C Lightning 59 TL. Şarj kablosu 3 in 1 69 TL. Kablolu kulak içi kulaklık Lightning 69 TL. Kablolu kulak içi kulaklık AUX 49 TL. Wireless mouse 99 TL. Araç çakmaklık şarjı 59 TL. Duvar şarjı 149 TL. Araç içi vantuzlu cep telefon tutucu 109 TL. Araç içi manyetik telefon tutucu 69 TL. TVS kulaklık Polo Smart'tan 2 yıl garantili olarak geliyor. 219 TL. Kablosuz speaker 279 TL Polo Smart'tan geliyor. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir, gelecek hafta gelecek olan çeyizlik ürünlerini kaçırmak istemezseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.